Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şeye devam edeceğiz. Plants vs. Zombies'e. Şu yeni aldığımız kuleyi hemen denemek istiyorum. Merak ediyorum. Biber açılmıştı bizde. <sighs> Seni alalım, seni alalım. Hadi seni alacağız. Sen. Seni alalım. Seni zaten alacağız. Sen de garantisinde bir de reklam slotu alacağım. Neden bir reklam slotu alıyorum? Çünkü şeyi koyacağız. 250 koydum vardı ya, onu koyacağım. O yeni gelen kuleyi hemen denemek istiyorum. Taradığını söylüyor herkes. Birkaç arkadaşıma sordum. Oyun oynayan. Taradığını söylüyor herkes. Bir deneyelim bakalım biz de. Gerçekten tarıyor muymuş? Yeni slot ve 250. Karşıda Gatling Repeater'mış bu. Pea Shooter'ın değilmiş. 50 koy. Hızlı başlayalım. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Hızlı olmamız gerek. Hızlı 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 başlayacağız. Nereden coming coming coming? Bir tane çok güzel. İlk atışımızı koyalım bunun karşısına. Hemen yeni aldığım Gatling Repeater'ı denemek istiyorum. İnşallah tek kullanımlık değildir. Ben aldım onu ama inşallah tek kullanımlık değildir. Tek kullanımlıksa ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım. Cidden ağlarım yani. Şaka yok, ağlarım. Tek kullanımlıksa vallahi ağlarım he. Şaka yapmam, ağlarım. Boşa 5000 para vermiş olmayayım yani. Umarım bu kalıcıdır. Arkadaşlarından kalıcı olup olmadığını öğrenmedim. Ha, tamam, buraya koyalım. Sen onu dondura dondura alırsın.
Biraz seri olalım. O zaman tuzağı da şuraya kurayım ben. Şimdi şu alta koyalım. Şu anlık iyi gidiyoruz. Cidden iyi gidiyoruz. Umarım hep de böyle iyi gideriz. Kötü gitmesin işlerimiz. Yani kötü gitmesin. İnşallah o 250'yi aldığım tek kullanımlık değildir. Yoksa boşa para vermiş olacağım. Bir de 5000 he. Yani ucuz da değil. Biz bu parayı bir daha nerede bulacağız? Bir yerde bulamayız. Tuzağı da şuraya koy. Denizden gelenler için artık bir tane tuzağımız var. İkiniz onu yok edersiniz. <sighs> Bak geliyor hatta biri. Ama yavaşladı zaten. Cidden bu arada tek kullanımlıksa ağlarım. Çünkü denizin bir yerine koyacağım onu. Çünkü denizden çok gelen olacak. 250 oldu. Ha, repeater koymam lazımmış. Öf, neyse. Şuraya koy. Seni koy bari. Repeater'a ihtiyacım varmış. Repeater'ın üstüne basıyormuşum bunu. Ya. Neyse o zaman biz restart level'li. Tüh. Oh ya. Ben artık reklam yeter. Ben şu reklamı geçeyim bir saniye. Geri geldim. Kalkanımızı da aldık. Repeater'ı koyup bir de 250 onu geliştirecekmişim. Öyleymiş. Beyefendi öyle istiyormuş. Pardon, bitki fendi. Ay.
Üçüncüyü koyayım. Bekleseydin ya. Daha 100 elde edemedim yani. Spike seni acaba karadan yakalayıp suya çekebiliyor mu? Neler düşünüyorum be. Yargıda aklımda şeyler düşünüyorum. Ama öyle olsaydı vallahi çok şekil olurdu. Güzel olurdu. Seni koy şuraya. Unutmayın, bu oyunda çiçekler her zaman arkaya geçmeli. En arka sıraya. Geçmezseler yok olurlar. Ve siz de yok olursunuz. Çünkü paranız bitmiş olur. Fakir kalırsınız. O yüzden bitkiler en arkaya. Yani çiçekler. Para veren şeyler. Her zaman en arkada olmalı. Bir tane daha koydum şu şeylerden. Tuzağın ilkini kurdum. İlk tuzak hazır şu an. Bir tane daha şuraya. Oo. Şunu şuraya koyacağım. Zorlayıcı gidiyor. Vallahi zorlayıcı gidiyor. Hayır ama şimdiden de olmaz be ya. Şimdiden olmaz be abim. Sen çok dayanıklısın. Çok güçlüsün. Bir tuzak daha yerleştir şuraya. Tuzaklar sahibi geldi. Neyse. Şimdi tamam, bir tane dondurandan koyduk zaten. Donduranlar da çok iş yapıyor ama. Bir trap, bir tuzak daha koyabilirsem koyacağım şuraya. Tam bak şuraya. Bak üçlü tuzak oldu. Heh, repeater koyabiliyorum. Şimdi seni koyacağım. Seni koyarsam para kırmızıya dönüşüyor. Görüyorsunuz değil mi? Şunu üstüne koyayım. Belki bu da koyulabilen bir şeydir diye üste koydum. Yalnız biz üstten gidiyoruz. Haberimiz olsun. Üstten gidiyoruz.
Yeme. Isıtırdı, ısıtırdı. Azıcık ısıtırdı. Azıcık ısıtırdı. Şu an tuzaklar hala çalışmadı ve tuzaklar dörtlendi yani. Şu an bayağı sudan bayağı bir ölümcül duruyoruz. Sudan gelen ilk kişiyi yok edebiliriz. Yalnız ben o repeater'ın üst seviye master versiyonunu koymak istiyorum. Acilen. O yüzden Pea Shooter almayacağım. Hadi çok daha çabuk verin. Çok daha çabuk verin. 250 lazım bana. Bak. 3 tane daha. 3 tane daha. Yeah. Ara bunun üstüne. Oo. Sadece repeater'ın üstüne koy. Oha. 4 tane birden atıyor. Çok iyi. Ama yenilenme süresi var. Var, bu da sıkıntı ama. Şu an sudan bayağı bir zaten kapanımız var. Ama 4 A O O A O A. Sen bunu ezersin. Aa! Oha! Ama dur, biz gittik. Arkasındaki oğlu buzu çeviriyor. Oğlum biz gittik lan. Keşke onu oraya değil buraya koysaymışım. Ya, götürme. Götürme. Aa, donduramıyorum da. Arabam berbat kardeşim. Ezdi. Aa. Ben buraya bitki koyamıyorum. Ana koyamıyorum. Abi bitki koymamı aa. E, a, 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 a. Ah! Son saniye onun reklamlı şeyi geldi. Oo. Oo, çok fenaydı. Az kalsın gidiyorduk oğlum. 150 olan şey upgrade'ini, repeater'ın upgrade'ini geliştirmesini yapabiliyoruz da şeyi yapamıyoruz. Nedir? Son saniye abi, son. Seni buraya koydum da 250 olamadı. İşte upgrade'lendin.
Hayır abi, sen onları alırsın abi. İnşallah. Alırsın. Almalısın. Hayır oğlum, ikincileri geldi. Hayır. Ah. Ya yüzde bir oranla indireceksin sen. Abi nasıl indirelim biz onları? Ben oraya sunflower da koydum. Ama nasıl yapacağız biz? Çok zor. Hadi görüşürüz. Bay bay.